Kalk ya.
Kalk ya.
Kalk abi Allah'ın.
Gel.
Kalk be Allah'ın.
Orada olta var. Şu taraftan gideceğim.
Kalk be Allah'ın kalk.
Şöyle bir dakika gel lan.
Gelecek.
Ya vallahi uşak bize gülüyor lan.
O da gelecek, o da gelecek. Gel aç.
Trenesi.
Dur dur.
Yo amına koyayım ne veriyorsunuz lan?
Çabuk. Gel dur lan bozma.
Ver lan oğlum uzak koltuğa oturayım, uzak koltuğa.
<laughs> Dur.
Sen götünü at.
Ha? Tut şimdi.
Ayşe götünü at.
Ali.
Dur lan.
Ayşe bir tut dur.
Ben yüzerim Kur'an çarpsın.
Hiç adam yerine koy.
Vallahi lan ben yüzebilirim oğlum.
Yaramıyor.
<laughs>
Aşağı nereye gidiyor?
Ölürüm ben ya.
Ya Erkan düzgün çek oğlum, elini kolunu çek oradan lan.
Lan devam etsene oğlum.
Tamam tamam.
Çek çek çek.
Lan çevirsene.
Aynı oğlum aynı lan.
Al.
Dur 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 bir dakika.
Evet arkadaşlar. Gezi gemimizde şu anda aşırı kullanıyor gemiyi. Geminin düzeniyor.
Açıyor nereye gidiyor biz oğlum?
Aşır tek taraflı çek. Aşır geç de ben çekeyim Aşır.
Dur lan Allah'ını bir dur. Allah.
Şu anda
Aşır düşecek Aşır. Aşır düşerik.
Oğlum yine ki basıyor bak. Aşır yavaş aşır. Yavaş aşır.
Sallama lan.
Sallama.
Dur sallama canım.
Sallama. Dur. Şu anda sallama sallıyorlar.
Aşırı.
Açıyor bu tarafa gidiyor git oğlum.
Ya devam etsene oğlum.
Devam et lan, çevir lan.
Ya bir dakika, bir dakika çek.
Hiç mi yoksun lan aşır?
Nereye gidiyor? Dur dur.
Nereye gidiyor bu lan?
Ne tarafa gidiyor?
Şu anda insanlar
Beni de çek kanki.
şu anda Maybaş Salih.
Çek çek çek. Niye öyle değil kanki?
<laughs>
Dostum poz ver poz.
Poz veriyoruz ya.
Getir kanki ben de biraz sizi çek.
Ya saat de olur saat. Valla gene gitse de olur ha.
Gönder. Sak gönder.
Gidiyoruz işte diyelim.
Nereye gidiyorsun sen?
Herkes orada, biz niye buradayız anlamadım.
Sen ne yapacaksın herkes? Biz ayrı dünyanın insanıyız ya. Bize birine çarpar.
La oğlum herkesle bizi bir tutma ya.
Bize çarpar Kur'an çarpsın birine ya.
Tamam böyle ha. Şimdi öyle.
Dostum kafan kaldır diz oğlum.
Yormayın ya.
Gülümseyin ya, selam verin lan. Ha şöyle ya.
Biter biter kırşının gülleri.
Oo yavrum oğlan niye asılıyor ya.
He?
<coughs>
Gerisi yok. Kanka ver de ben açılayım biraz ya.
Açılıyor kanka.
Vallahi kıyıda kaldık.
Niye?
Tosok Allah'ını seversen otur şuraya ya.
Derine daldır Aşır.
Ya bırak Salih böyle yapacağız. Ben kankama niye açılım diyor. Adam açılamıyor mu? Hadi kanka. Amına koyayım kürek nerede kürek? <laughs> Nerede kürek?
Şöyle
Aşır.
Bırak lan bir de Erkan.
Geç Aşır.
Erkan abi.
Oraya geç Aşır.
Bırak oğlum aşı niye çekemiyorum ya?
Biraz gülelim ya.
Gör Aşır de.
Ya bırak Erkan'a ne güleceksin yeni?
Benim dengemi kaçsın.
biraz öne çekeyim.
Erkan sürsün.
Nasıl?
Aşır hiç çekmeyin
Şöyle ben de bu tarafa gidelim.
Niye bu adam ne?
Kur'an çarpsın. Aşır daldır.
Hacı Emmi'nin dayakçıydı lan. Bak.
Yoruldu adam oğlum, yoruldu.
Evet.
Yorulmadan daldır.
Hayatta yorulmaz.
Aşır insanın kolları yoruluyor.
Erken. Bir daldırabilse ya.
Bırak.
Bir daldırabilse.
Aha daldırdı.
Gidecek de. Aşağı uzaklaştık aşağı.
Bir tarafa alıyor bak hele bak.
Oraya koy gidin.
Bir tarafa alıyor.
Aşırı bir tarafa alma, önüne bak önüne. Bir tarafa alma. Ya gemi sallanıyor da.
Aşağı bir tarafa çevirsene gidelim lan. Uzaklaştık lan sahil gitti lan.
Zor kalk bir Erkan.
Kalk Aşır.
Kalk bir Erkan.
Buranın dibi
Aşır kalk. Dur
Kalk.
gözükmüyor ha.
Dur oğlum döndürsün de.
dönecek dönecek. Dönecek dönecek.
Aşır dalgalanıyor aşır.
Salih. Bunu çalım yaptın işte.
Vallahi sallıyor Temel.
Aşır sallama aşır.
Kur'an çarpsın bak.
Dur sallama aşır.
Dur dur.
Lan amına koyayım nasıl iş yapıyorsunuz ya?
Ağır bak, ağır bak, batar bak. Devirir yine ağır.
Bu tarafı da öyle dedi. Kanka.
Bu tarafı bırak. Bu tarafı kaldır. Bu tarafı kaldır.
Görün lan.
Ayağımı sokacağım.
Ya bırak denize neye düşerim ya.
Bak daha iyi lan.
<laughs> Denize düşerim bırak.
Öldüm lan, öldüm lan.
At at ayağını at. At gelen. Çorabı da çıkar.
İkisini birden kullan işte. Öyle gider.
Ha kanka ver.
<laughs>
Güzel.
Şöyle bir döneyim de.
Durun lan Kenan.
Bir şey olmaz lan.
Çarpılsın düşecek.
Vallahi bir şey olmaz.
Kenan.
Seni nasıl çakılacak?
Kenan bura çok sallanıyor. Kulağına koydum düz otur lan.
Bir şey olmaz ya.
Lan yatayım nasıl bir şey olmaz?
Güzel.
<laughs> Ya amına koyayım ya var ya rezil ettiniz el aleme bizi ya.
Geç.
Ha işte şimdi. Çapraz çapraz.
Kanki nereye gidiyoruz ya? Olduğumuz yerde dönüyoruz Kur'an çarpsın lan.
İçimizde heves kalmaz.
Ha kalmaz.
Ser. Vallahi olduğumuz yerde dönüyoruz.
Tostok amına koydum şunu eline al da bir gezdik şurada ya.
Diyorum lan.
Saat geldi vallahi.
Bırakın Tosok'u ya.
Serkan.
İçimde heves kalmaz.
Doğru diyor adam.
Doğru değil evet kalmaz.
Dönerim de Erkan'a verelim.
Tamam ben döndüreyim.
Bırak Erkan döndersin onu.
Nereye döndürün oğlum, burayı yatıyor lan.
Ya ne kaçırmışsınız ya?
Ya kanka bırak şunu sen ayağını.
Güzel.
İyi olur la topusu ya.
Bırak.
Lan Kenan amına koyayım hastalıklı mısın da iyi olacak ya.
Hatta bir iyi olur ya. Öyle diyorlar.
Sallan bağlım amını sikeyim ya. Ne var amına kodumu ne sallıyorsunuz ya.
Bakalım senin dersi yaşar Vallahi.
Vallahi.
Bunlar yemyeşil şey oldu. Çamur oluyor.
Karnına kilitlenir kürek ya.
Az kişi olsan bat devirilmez. Çok kişi olduğu için kalabalık.
Ne öyle kaldı hadi bakayım. Millete değildin hadi. Ha.
Ha Kenan bir çevir şöyle ya.
Bak hele cep telefonu çekiyor bunu.
Erkan çevir çevir.
Tamam yeter şimdi direkt yeter. Çevirme Erkan direkt.
Tosok müzik aç da müzik dinleyelim ya.
Müzik mi? Ne müzik?
Ne varsa aç. Sokak kadınını aç Tosok.
He?
Sokak kadınını aç. İsmail YK aç.
Çok hızlı atıyor ki yavaş yavaş gitse güzel.
Böyle lan ne olacak? Yavaş yavaş acele etme ya. Batır dibine.
Yani durdurmazsa.
Gidiyor bak. Düzgün yaptın mı iyi gidiyor bak. İyi gidiyor. Ne diyeyim? Düzgün yaptın mı iyi gidiyor. Babası değil.
<coughs>
Yine sesine niye uğraşıyorsun?
Gidelim anca ya gidelim bir parti oynarız bir iki parti.
Ha doğru diyorsun. Bırak Erkan. Bırak da ben iyice açılayım lan.
Ya oğlum manyak biz ya yaptın mı?
Gökhan da Gökhan.
Değil lan bu da.
Gökhan geç sen de.
Bir de sen dön ya.
Gel Almanya'da dedin ki ben kürek sürdüm. Kürek çek.
Bırakma onu.
Bırak lan.
Aynen sen bırakma.